Ben Hüseyin Çelik'in konuşmalarından sizin soyadı adaşınız çok teşbihleri ve fıkraları, benzetmeleri vardır. Bir şeyi de çok ben severim. Hüseyin Çelik der ki bir Kızılderili reisi arkasına bütün Kızılderilileri toplamış. Son sürat atlarıyla koşuyorlar. Siyu kabilesi diyelim veya Apache kabilesi diyelim. O kadar süratli gidiyorlar ki bir rüzgar gibi uçuyorlar. Sonra Kızılderili reisi elini kaldırmış, dur demiş. Zınk diye bütün Kızılderililer durmuşlar. Hayrola reis ne oldu filan deyince o kadar süratli koşuyoruz ki ruhlarımız geride kaldı demiş. Şimdi bununla benim ne alakam var? Biz de 20 senesi dışarıda, 20 senesi parlamentoda bir 40 yılı, 45 yılı devirdik ve her günümüz çok süratli geçti. Her günümüz yeni gündemlerle karşı karşıya. Sorumluluktan omuzlarımız çöktü. Yani başbakan vekilliği yapmanın dışında 7 yıla yakın hemen hemen terörle mücadele üst kurulu başkanlığı, Türkiye'de olan bitenler, çevremizde olan bitenler, bütün güvenlik toplantıları, yani rahat bir uyku uyuyamadan sabah inşallah bugün bir şey yoktur, bugün çok güzel bir gün geçiririz demeye kalmadan işte 301 ölü madenciler, bir başka yerde başka bir kaza, bir başka yerde başka bir toplumsal olay. Bütün bunlardan sonra biraz kendimize gelelim, dinlenelim, ruhlarımızı tekrar kazanalım, biraz okuyalım, biraz kendimizi de belki dine, diyanete verelim. Yani biraz da bunu arzuluyoruz doğrusu.
Ki öyleydiniz ama zaten dine ve diyanete vermiştiniz de kendinizi.
Öyleydik ama işte Necip Fazıl'ın bir benzetmesi vardır. Tahsildara vergi verir gibi namaz kılmayın der. Yani çalap yalap böyle. Ama bunun dışında biraz okumak, biraz anlamak, biraz daha belki insana yönelik hizmetlerde bulunmak daha doğru olur diye düşündüm.
Biraz daha fazla dine verecek misiniz kendinizi?
Bunun arka planında başka şeyler var mı diye soruyorsunuz. Heyecanımı kaybettiğimi de söyleyebilirim.
Öyle mi?
Evet, birilerine olan sevgimi biraz kaybetmiş olabilirim.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Ama bunlar önemli şeyler. Yani siyasette insanı her gün motive eden şey biraz da heyecanıdır. Heyecanını kaybederse insanlar, mesela biz 65'lerde, 69'larda, 70'lerde de siyaset yapanları biliyorum. O zamanlar ben dışarıdan takip ederdim. Ama 69'dan itibaren bizi hayata bağlayan şeyler oldu. Yani bir hayalimiz vardı, bir hedefimiz vardı. O hedefe varmak için 4 tane partim kapatıldı benim. Hiç gözümüzü kırpmadık. Rahmetli Erbakan Hoca Refah Partisi'nin kapatılışından sonra çok mükemmel bir konuşma yapmıştı. İçi kan ağlıyordu. Ama bu bizi hayata bağlayan şeyler içerisinde, hedefimiz içerisinde küçücük bir olaydır. Bunun üstünde durmaya bile gerek yok. Önümüze bakalım dedi. Biz o zaman da önümüze baktık. Fazilet kapandı, o zaman da önümüze baktık.
AK Parti'yi kapatacaklardı, o zaman da önümüze baktık. Hep yasaksız, yolsuzluk olmayan, işte yoksulluk olmayan, herkesin birbirini sevdiği yeni büyük bir Türkiye hayali bizi dünyaya bağlamıştı. Bunların çoğuna kavuştuk. Çoğu hamdolsun ki halloldu. Başörtüsü meselesi bunlardan bir tanesiydi. Ülkede Sünni Alevi kavgasını sona erdirmek, Türk-Kürt kavgasını sona erdirmek bunlardan bir tanesiydi. İfade özgürlüğü başta olmak üzere bütün özgürlüklerin en ulaşılabilecek noktasına kavuşmak bunlardan birisiydi. Bunların çoğuna kavuştuk. Ama siyasette insanların yeni hedefleri olmalı. Bu hedeflere gitmek için de heyecanı olmalı, azmi olmalı. Belki de her şeye kavuştuğumuz için bu heyecanımızı bir ölçüde kaybettik.
Birilerine sevgimi kaybetmiş olabilirim dediniz.
Tabii o da var. O da var tabii.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Yani insanlar sevgiyle ayakta durabiliyorlar. Birbirinize olan bağlılığınız, birbirinize olan sevginiz, birbirinizle olan kol kola girmekler hayatta insanı ayakta tutabiliyor, dik tutabiliyor. Ama burada bir azalma, bir eksilme de olmuşsa kabahatin kimde olduğu önemli değil. Beraber siyaset yapacağınız insanlarla aranıza buzdan duvarlar girmeye başlamışsa bu da belki yaptı ama ara vermenin zamanı kardeşim. Bu zamanı kaçırma demiş olabilir.
Siyasetteki yol arkadaşlarınızı mı kastediyorsunuz? Yani Sayın Arınç kimi kastetti acaba diyebilir.
Sadece onlar da yok, işte bunlar da biraz araştıracaklar. Yani konuşmalarım benim açıktır, yoruma da ihtiyaç yoktur. İnsan yol arkadaşını çok iyi seçmeli. Bizde evvel tarik, yani evvel refik sonra tarik derler. Önce dostunu bulacaksın, sonra yola çıkacaksın. Ama yola çıktıklarını, yolda bulduklarını değişirsen o zaman işler yürümez. Yani en azından kişiler arasında yürümez.